Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. BİM Market'in bu haftaki aktüel ürünlerini gelin birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. 360 aksiyon kamerası ve motosiklet seti 19.999 lira. Motosiklet interkom sistemi 1499 lira. Kablosuz kompresör, powerbank ve ışıldak 1119 lira. Motosiklet sırt çantası 999 lira. 6 plastik kancalı file ahtapot 199 lira. Çok amaçlı el feneri 175 lira. Kamp ışığı mini, karabinalı, mıknatıslı ışıldak 99 lira. Şarjlı led flaşör 59 lira. Makaralı güneşlik 179 lira. Metalize oto güneşlik 99 lira. Klasik oto güneşlik 49 lira. Araç içi numaratör 29 lira. Araç lastik tamir kiti 69 lira. Araç içi temizleme jeli 34 lira. Dörtlü araç sibop kapağı 29 lira. Araç için kapı arası 97 lira 50 kuruş. Araç içi dikiz ayna kamerası 849 lira. Park sensörü 749 lira. Araç içi inverter 699 lira. Uzatma kablolu araç şarj cihazı 379 lira. Çakmaklık şarj aleti 149 lira. Çakmaklık şarj aleti 129 lira. Araç içi FM transmitter 129 lira. Elit araç içi telefon tutucu 299 lira. Araç içi bardaklık telefon tutacağı 169 lira. Araç içi nemlendirici 349 lira. Mıknatıslı araç içi telefon tutucu 59 lira. Numaratörlü araç içi telefon tutucu 99 lira. Araç içi düzenleyici ve bardak tutucu 119 lira. Araç içi telefon tutucu 87 lira 50 kuruş. Araç içi hasır minder 175 lira. Koltuk arkası cepli organizer 139 lira. Araç direksiyon tepsisi 129 lira. Araç içi bardaklık 89 lira. PVC koltuk koruyucu 39 lira. Bel desteği 59 lira. Araç içi file organizer 79 lira. Araç içi file organizer 109 lira. Araç içi çöp kovası 65 lira. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.